Herkese merhabalar. Bugün A C analizle ilgili bir Thevenin teoremi sorusu çözelim. Bu soru aynı zamanda benim kitabımda mevcuttur arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bizden I sıfır akımını Thevenin teoremini kullanarak bulunuz diyor. Thevenin teoreminde yapılması gereken ilk önceki şey, sorulan, akımın sorulan yerindeki elemanı devre dışına alıyoruz. Onun için şu elemanları ilk önce yok edelim. Şurayı yok edelim. Şu açık uçlara A B ismini verelim. Şurası A, şurası B olsun. Bizim bulacağımız V A B gerilimi Thevenin devresinin gerilimi olacaktır. Onun için şuraya V A B diyelim. V A B diyelim. Şuraya da V bir diyelim. Şurayı da referans noktası seçelim. Şimdi V A B'ye ve V bire göre düğüm analizi sonuçlarını yazalım. Şöyle V bire göre yazarsak şöyle bir akım gidecektir. Bir de şöyle akım geliyor. V A B'ye göre baktığımız zaman arkadaşlar bir de şöyle akım gidiyor. V bire göre ve V A B'ye göre denklem yazarken süper düğüm olduğu için, yani iki gerilim noktasının arasında, iki düğüm arasında bir gerilim kaynağı olduğu için ilk önce şu gerilim kaynağını görmüyoruz ve ikisini bir düğüm gibi düşünüyoruz. Bunu düşünerek denklemi yazacak olursak eğer arkadaşlar şöyle yazıyoruz. V bir bölü bir artı J giden akım eksi iki ohm geldiği için, iki amper geldiği için eksi iki, sıfır olduğu için yazmıyorum. Sonra V A B'den giden artı V A B bölü bir eksi J empedansı. Evet, bu akım şu empedanstan geçiyor. Daha sonra Eşittir sıfır yazıyoruz. Çünkü başka gelen giden akım yok. Şuna göre bu akım gidiyor, bu akım geliyor. Buradan da sadece bu akım gidiyor. Şimdi bunu düzenlersek eğer bu denklemimizi ikiyi karşı tarafa atıp burayı şurayı bir eksi j ile çarpalım. Bunun eşleniğiyle. Burayı da bir artı j ile çarpalım. bir artı j'ye bölelim. bir eksi j ile çarpalım. bir eksi j'ye bölelim. Dolayısıyla ikiyi öbür tarafa attıktan sonra bir eksi j ile çarptığımızda şöyle şuraya devam edelim. bir eksi j çarpı V bir artı bir artı j çarpı V A B eşittir. Bunun paydası ne olacaktır arkadaşlar? bir artı j çarpı bir eksi j olacaktır. Bunun <coughs> paydasını yazalım. Ne olacaktır? bir eksi j çarpı bir artı j olacaktır. Eşitliğin öbür tarafında ikiyi öbür tarafa attığımız için iki olacaktır. Şimdi bir eksi j çarpı bir artı j a kare eksi b kare eşitliğinden e, artı iki yapar. Artı iki ile iki çarparsak dört olur. O halde bunu yazalım arkadaşlar. Bu denklemimiz bir eksi j çarpı V bir artı bir artı j çarpı V A B eşittir dört olacaktır. Bu birinci denklemimiz. Şimdi bir denkleme daha ihtiyacımız var. Niçin? Çünkü iki bilinmeyen var. İki bilinmeyeni en az iki denklemle çözeceğiz matematiksel olarak. Dolayısıyla ikinci denklemimizde şu süper düğümden bulacağız. Süper düğüme göre eksi V bir artı V A B eksi V bir artı V A B eşittir altı yazarız. Evet. Nasıl yazılıyormuş buraya bir daha bakalım. Eksi V bir artı V A B. Yani V A B eksi V bir eşit altı. Şimdi bu iki denklemi taraf tarafa çözerek V A B gerilimini bulacağız. V A B gerilimi neydi? Devenin eşdeğer devresinin gerilimiydi. Yani V T H'tı. Taraf tarafa nasıl yapabiliriz? V birleri yok etmemiz lazım. Şimdi şurayı e, bir eksi J ile çarparsak arkadaşlar ikinci denklemin her iki tarafını bir eksi J ile çarparsak e, V biri yok edebiliriz. O halde yazalım. Şöyle bir eksi J eksi bir eksi J çarpı V bir artı bir eksi J ile çarptığım için arkadaşlar bir eksi J çarpı V A B eşittir altı çarpı bir eksi J. Bunun üstüne şu denklemi olduğu gibi yazarsak bir eksi J V bir artı bir artı J V A B eşit dört. Şimdi görüldüğü gibi bir eksi J V bir ile eksi bir eksi J V bir birbirini yok edecektir. Buradan taraf tarafa toplarsak şunlar birbirini yok edecektir. Geriye şu kalacaktır. Ortak olan V A B olduğu için V A B ortak parantezine alırsak biz bunu e, ne olur? Toplamı olacağından V A B çarpı bir artı J artı bir eksi J eşittir. altı çarpı bir altı, dört daha on. altı çarpı eksi J eksi J altı olacak. Buradan bir eksi J eksi J sıfır bir bir iki olacaktır. V A B değeri on eksi J altı bölü bir artı bir iki, bu da beş eksi J üç olacaktır arkadaşlar. V A B'yi bulduk.
V A B'yi bulduktan sonra e, Z T H'ı bulmamız gerekiyor. Z T H'ı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Kaynakları öldürerek akım kaynağını açık devre, gerilim kaynağını kısa devre yapıp A B uçlarına göre Z T H'ı bulalım. Onun için ne yapıyorduk? Kaynakları öldürdüğümüz vakit şurası şöyle, şurayı açık devre yapıyoruz. Şurayı kısa devre yapıyoruz. A B uçlarına göre bir eksi J şurası olacaktır. Evet. Görüldüğü gibi arkadaşlar Z A B şu iki empedansın paralel bağlanmasıyla oluştuğu için Z A B eşittir. Paralel olduğu için ikisinin çarpımı bir artı J, iki empedans çarpıyoruz ve toplamlarına bölüyoruz. bir artı J artı bir eksi J. bir artı J çarpı bir eksi J iki yapıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. iki. Şunlar gidecek. bir, bir daha iki. Bu da eşit bir ohm yapacak. Şimdi bizden geçen şey, pardon, bizden istenen akım şu noktalar arasında bağlanacak bir ohmluk dirençten geçen akımdı. O halde e, bu noktaya göre devenin eşdeğer devresini çizersek eğer kaynağımız şu şekilde, burayı bir düzgün çizelim biz isterseniz. Şu kaynağımız artı eksi, şu bulduğumuz değer, şu da A B ucu.
Buraya bir ohmluk direnci bağlıyoruz. Şu da bulduğumuz e, Z A B. Şu neydi? beş eksi J üçtü. beş eksi J üçtü. Dolayısıyla şuradaki geçen akımı sorduğuna göre bize bu I sıfır akımıydı. I sıfır akımı eşittir beş eksi J üç bölü bir artı bir iki. Bu da eşittir iki buçuk eksi J bir buçuk amper olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.